Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir derse başlıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz, yani birinci dersimizden başlıyoruz. Esasında analog elektronik dediğimiz zaman, yani analog elektronik diye aklımıza bir şey geldiği zaman, bu analog elektronik dediğimiz ders işte silisyum atomundan, silisyum atomunun yarı iletkenlerin nasıl diyot olarak kullanılabileceğinden, bunun fiziğinden ve matematiğinden başlıyor. Sonra diyot, işte BJT yani bipolar transistör, FET, MOSFET, işte başka FET'ler varsa ya da işte başka transistörler, kimisi gösteriyor işte farklı transistörleri de gösteriyor. Bu şekilde bir genel transistör ve diyot tanımları, bunların genel uygulamaları, işte rectifier falan gibi diyot uygulamaları mesela. Sonra transistörlerin genel uygulamaları deyince böyle çok hafiften böyle güç elektroniğinin çok hafif böyle işte anahtarlama uygulamaları, kumandalama uygulamaları durumuna göre. İşte ya da işte dijital elektronikteki işte kapıların iç yapısı kısaca mesela işte DTL, TTL ya da CMOS gibi. Böyle şeyler bahsediliyor. Burada tabii sıralamalar değişebilir. Yani kitaptan kitaba, dersten derse değişebilir sıralamalar. Önce bunu sonra bunu şeklinde olabilir ama genelde böyle bir transistör diyot tanıtımından sonra op-amp yükselteç nedir, op-amp nedir, işte transistörlerle yükseltme nasıl yapılır? Daha sonra bunların iç yapısına girmeye başlıyorlar. Yani op-amp'ın iç yapısına girmeye başlıyorlar. Hele biraz kaliteli bir kitapsa 741 op-amp'ı bariz böyle açıp önüne serip işte bu burada bu şekilde çalışır falan diye detaylı anlatabiliyor mesela. Ondan sonra da işte frekans cevabından başlıyor. İşte daha sonra işte şeyler çıkış katlarından bahsediyor. Frekans cevabından bahsediyor. İşte güç yükselteçleri yani çıkış katı. Frekans cevabı diyor. Daha sonra geri besleme diyor. Daha sonra işte stabilite, kararlılık diyor. Osilasyon diyor filan. Bu şekilde bir analog elektroniği toparlamış oluyor. Detaylandırmak isterse analog entegre devreler deyip biraz daha işte CMOS tabanlı analog entegre devreler deyip dalabiliyor. Daha da detaya girebiliyor mesela. İşte güç elektroniği kısmı artık bu noktadan sonra farklı bir ders olarak devam edebiliyor filan. Böyle bir genel anlamda bir analog elektronik ve hafiften böyle çok hafif bir dijital soslu analog elektronik dersi oluyor. Bu dersi işte 2'ye, 3'e, 4'e duruma göre parçalanabiliyor bu ders. İşte bazılarına önem verilip bazılarına önem verilmeyebiliyor. Bazıları es geçilip hızlı geçilip bazıları detaylandırılabiliyor. Bu işte üniversitenin, işte hocaların profilinin, işte ilgi alanlarının, işte Değişik faktörlere göre farklılık gösterebiliyor. Herkesin kendine göre bir sonuç olarak bir iş tutuşu var. Ona karışmıyoruz tabii haliyle. Biz de mesela kendimiz bu işte elektronik devre elemanlarının geneli tanıtımı ve işte DC analiz diye, yani onlarla doğru akım devre analizleri diye bir ders açtık. Sonra elektronik 1-2 diye de işte op-amp'tan başlayarak op-amp'ın içinden sonra osilasyona kadar tamamlayan bir kendimize göre bir müfredat oluşturduk. Yani bu kitaplara mümkün olduğu kadar uymaya çalıştık. İşte dediğim gibi farklı üniversitelerin farklı yöntemleri olabiliyor. İşte bu genel analog elektronik dersinin ilk kısmında da bu işte silisyum kristalinin, silisyum atomunun kendisinden başlayarak yavaş yavaş PN diyota kadar gittiğimiz bir serüven var. Bu serüvende fizik var, matematik var. Biraz matematiği ağır bir fizik var esasında orada. Benim şahsi kararım bu tabii, şahsi görüşüm. Burada farklılıklar da var. Kimisi bu fiziğe ikinci sınıfta, genelde bu ders ikinci sınıf dersi oluyor. Çünkü diğerleri 2-3'e sarkabiliyor. Kimisi bu fiziğe ikinci sınıfta giriyor açık açık. Yani korkmuyor, dalıyor. Öğrenci de bunalmıyor diyor, bilmiyorum. Kimisi biraz girip dördüncü sınıfa atabiliyor. Kimisi yüksek lisans atabiliyor. İşte bu fizik, yani özellikle 3-5 malzemelerle ilgilenen fizik alanının olduğu üniversitelerde bu yüksek lisans dersi olarak da gösterilebiliyor detayları. Ben burada fiziğin matematiğini, yani bu katı hal fiziğinin matematiğini bu kısımda es geçmeye çalışacağım. Çünkü bence özellikle başlangıç seviyesinde, ikinci sınıf seviyesinde bence ağır bir konu bu. Ama öğrencinin genel anlamda evet bu şekilde transistörler yapılıyormuş, tamam anladım. Bazı şeyler biraz kafamda flu tam oturmadı ama anladım gibi demesini istiyorum en azından. Yani öyle bir şeylerin kafada oturmasını, yani bunların böyle bir kapalı kara kutu olarak değil de biraz daha somutlaşmasını istiyorum. Ama somutlaşması için gerekli olan matematiği de biraz es geçiyorum. Yani o ilgisi olan arkadaşlar kitaplara bakabilirler. Biraz daha 4. sınıf fizik kitapları da olabiliyor işte katı hal fiziği diye. Onlar da bakabilirler. Detaylı bir fizik, güzel de fiziktir. Yani bir şey de değil, yani yanlış anlaşılmasın ama ben her ilgisi olmayan her öğrenci için bu fiziğin ikinci sınıfta verilmesinin biraz zorlama olduğunu düşünenlerdenim. Tabii yine herkesin kendi görüşü var. Herkesin kendine göre bir yöntemi var. Fazla da karışmıyoruz. Peki biz şimdi böyle ne olacak? Yani ben burada biraz hikayeleştirerek o fiziği anlatacağım. Diyota kadar öyle bir hikaye gibi anlatmaya çalışacağım. Tabii hikayeleştirdiğiniz zaman işte fiziksel gerçekleri işte analoji kurmaya çalışacağım. İşte analoji kurarken tabii bazen hatalar olacaktır diye tahmin ediyorum yani. O kadarcık da olsun diye açıkçası af diliyorum. Yani birazcık da hata yapalım. Canım çok da sıkıntı değil yani, bir şeyleri anlamak için biraz hata yapacaksak da yapalım. Problem değildir diye umuyorum. Matematiğine direkt girmek isteyip biraz daha bu konuda detaylanmak isteyenler kendilerinde zaten kendilerini daha sonra ileride geliştireceklerdir diye umuyorum.
Peki, biraz hikayemize başlayalım. Katı hal diyelim. Şimdi atom dediğimiz zaman nedir bu atom? Atomu şöyle kabaca ben tarif etmeye çalışacağım yine. Becerebilecek miyim bilmiyorum. Doğru da %100 doğru da olmayabilir ama artık o kadarcık olacak. Şimdi bir büyükçe bir şehir düşünelim. Yani işte orta büyüklükteki bir Anadolu şehrini düşünelim. Ve bu orta büyüklükteki Anadolu şehrinin merkezine bir tane kavun koyalım. Ve şehrinin dışı, yani şehrin bittiği yerlerdeki evlerin olduğu yere de, şehrin artık bitmeye başladığı yerlere de susam taneleri serpiştirelim. Ve arada hiçbir şey olmasın. Yani sadece kavun ve susam taneleri olsun. İşte atom dediğimiz şey bu. Yani merkezde çekirdek ve merkezin çekirdeğin etrafında dönen, deliler gibi dönen elektronlar. İşte bu bir atom. Arası bomboş ya da boş olduğunu düşünüyoruz. Değilse de ben bilmiyorum. Böyle bir şey. Bu atom dediğimiz şeyin Bohr amca bir hatırlayalım, bir model geliştirmişti bu Bohr amca. Mesela silisyum için neydi bu Bohr amcanın modeli? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 demişti. 14 tane elektronu var demişti. Normalde 3p6'ya kadar gidiyordu, hatırlayalım. Böyle bir modeli vardı Bohr amcanın. Bu model esasında uzayda tek başına gezen atomlar için güzel bir model. Yani iyi bir model. Ama uzayda tek başına gezen atomlar için, yani gaz fazındaki atomlar için mesela güzel bir model bu. Fakat katı halde olan, yani atomlar arası mesafenin çok fazla olmadığı, atomlar arasındaki mesafenin fazla olmadığından dolayı atomların birbirlerini etkilediği durumlarda bu model çok da mükemmel bir model benim anladığım kadarıyla değil. Şimdi şöyle bir analoji kuracağız. Diyelim şurada bir güneş var arkadaşlar. Güneş. Güneşin etrafında, şunu güneş çizelim hadi şöyle. Güneşin etrafında ne var? Merkür var. Venüs var. Dünya var. Mars var. Sonra asteroid kuşağı var. Değil mi? Yanlış bilmiyorum değil mi? Sonra ne var? Kocaman Jüpiter var. Sonra ne var? Satürn var. Sonra ne var? Uranüs var. Sonra ne var? Neptün var. Sonra şeyler de, başka şeyler de var. İşte Plüton var. Sonra işte Eris var. Eris'ten arasında bir şeyler daha var da bilmiyorum. Unuttum şimdi. Var var. Var oğlu var. Bunlar işte gezegen değil kabul ediyorlar bunlar. İşte çok küçük diyorlar falan filan. Gerek yok detaylarına. İşte astronomiye giriyor bu iş. Şimdi baktığımız zaman bunu şimdi kabaca atoma analoji kurmaya çalışacağım. Şimdi şu atom çekirdeği olsun ve şu kısım arkadaşlar atoma yakınlar olsun. Yani 1s2, 2s2, 2p6'lar şuradaki 4 tane işte ya da bir sürü neyse artık yörünge ve elektronlar burası olsun. Atoma yakınlar. Sonra atomdan uzaklaşmaya başlıyoruz şimdi. Atomdan uzaklaşmaya başladıktan sonra mesela şurası 3s2 olsun. Şurası 3p2 olsun.
Şurada da 3P4'ümüz olsun. 3P2'miz var. Şurada da 3P4'müş. Şimdi böyle 3P4 diye ayrı yazmak sanırım doğru değil. Kimyacılar belki kızıyordur bana ama siz o ne demek istediğimi anladınız. Yani buradaki 3P2 dolu, bu 3P4 de boş. Ya bu silisyuma benziyor şu anda kabaca. Şimdi öyle bir şey düşüneceğiz ki arkadaşlar. Aynı güneş sisteminden bir tane daha var. Şurada güneş. Aynı güneş sisteminden bir tane daha var. Ve bu güneş sisteminde de evet, buradaki güneş, yani ikinci bir güneşimiz var ve ikinci güneşimizin de aynı şekilde Merkür'ü, Venüs'ü, Dünya'sı, Mars'ı, asteroid kuşağı, Jüpiter'i, Satürn'ün, Uranüs'ü, Neptün'ü var. Sonra da 4 tane de boş orbitali var. Şimdi bu iki güneş birbirlerine yaklaştırılırsa, böyle bir ekstra bir güneş sisteminin de olduğunu düşünelim. Hemen yakınımızda bir tane daha güneş var diyelim, yıldız. Ve bu iki yıldız birbirlerine yaklaştırılırsa ne olacak? Bu yıldız buradaki gezegenleri çekecek. Bu yıldız da buradaki gezegenleri çekecek. O zaman saf bir güneş ve gezegen sistemi olmayacak. İki güneşin yakınlaşmasıyla oluşan yeni bir sistemden bahsetmeye başlayacağız. İşte atomların uzayda tek başına gezmeleri durumuyla iki atomun katı malzemede olduğu gibi yakınlaşmaya başlaması durumu arasındaki fark buna benziyor. Şimdi iki atom, artık güneş, iki atom yaklaşmaya başladığı zaman atomun birinci atomun çekirdeği ikinci atomun elektronlarını, ikinci atomun çekirdeği birinci atomun elektronlarını çekmeye başlıyor. Ve ortak bir sistem oluşmaya başlıyor. Şimdi atoma yakın olan, çekirdeğe yakın olan elektronlar ve orbitalleri nispeten az etkileniyor. Onları geçelim. Bunlar etkilenmedi kabul edelim. Bunlar çünkü çekirdeğe yakın. Fakat çekirdekten uzaklaşmaya başladığımız zaman o zaman değişim daha fazla olmaya başlıyor. Yani şu orbitallerin bu güneş tarafından etkilenmesi daha fazla olmaya başlıyor. Sadece bu da değil. Bir de ortama Pauli amcam giriyor. Pauli amca diyor ki, anlamadığım bir teori, en azından matematiğin de anlamadığım bir teori. Diyor ki Pauli amca, işte bir sistemde diyor, işte spinler haricinde diyor, elektronların diyor aynı enerjileri olamaz diyor. Spinler haricinde. Yani ne oluyor? Şimdi bu iki güneş ya da iki atom birbirleriyle yaklaşmaya başladıkları zaman şuradaki Neptün ve şuradaki Neptün var ya, bu da Neptün, bu da Neptün.
Bu iki etkileşim oluşmaya başlayınca ne oluyor? Bu Neptün'ün şu güneşe olan mesafesi onun enerjisi olsun. Yani yörünge mesafesi olsun. Şu Neptün'ün şu güneşe olan mesafesiyle şu Neptün'ün şu güneşe olan mesafesi başlangıçta aynıydı. Uzaklardı bunlar birbirlerinden ve başlangıçta aynıydı. Bunlar yaklaşınca yeni bir sistem oluştu ya. Ne bekliyoruz biz? İşte simetrik olur. Bu Neptün'ün bu güneşe olan yeni mesafesi bu Neptün'ün bu güneşe olan yeni mesafesiyle aynı olur. Eskilerinden farklı olur diye düşünüyoruz ama öyle olmuyor. Ne oluyor? Şu Neptün'ün bu güneşe olan mesafesiyle bu Neptün'ün bu güneşe olan mesafesi birbirinden farklı oluyor. Niye? Pauli'ye sorun onu, bana sormayın. Pauli öyle diyor. Yani artık onlar da etkileşim içindeler ve aynı enerjide olamaz oradaki elektronlar diyor Pauli. O zaman ne oluyor? Yine şu yakın orbitallere bir şey olmuyor. Uzak orbitallerin enerjileri değişmeye başlıyor. Ve öyle bir değişim oluyor ki bunun enerjisiyle bunun enerjisi aynı olmamaya başlıyor. Yani şunun Neptün'ün enerjisiyle bunun Neptün'ün enerjisi aynı olmamaya başlıyor. Başka? Başka bu Neptün olsun, şuradaki atıyorum Plüton seviyesi olsun, işte Eris seviyesi olsun, neyse bu uzak seviyeler artık iyice karmaşık, bulmacık, garip grup bir yörünge almaya başlıyor. Yani atıyorum bu yörünge bazen şu güneşe daha yakın olmaya başlıyor mesela. Böyle garip grup şeyler olmaya başlıyor. Bir atom daha getirirseniz ne oluyor buraya? Bir güneş daha eklerseniz o zaman üçüncü güneşin Neptün seviyesi birinci güneşin Neptün seviyesiyle ikinci güneşin Neptün seviyesi hep birbirinden farklı olmaya başlıyor. Yani birbirlerinden farklı bir sürü enerji seviyesi oluşmaya başlıyor. Enerji seviyesinden kastım benim elektronun yörüngesinin merkeze olan uzaklığı. Bu şekilde bir analoji kurabiliriz herhalde. Tam anlamıyla enerji seviyesi o değil galiba ama enerjisi o tam o değil herhalde ama o şekilde bir analoji kurabiliriz. O zaman ne olmaya başlıyor? Şöyle diyelim. Şimdi bu şey elektronları boş verin. Yakın orbitalleri boş verin. Burası 3s2, burası da 3p2 ve 4 tane de boşta, yani boş olan, böyle göstereyim isterseniz, orbital var. Bu silisyumun dış orbitalleri ve aynısından bir tane daha silisyum var. Ve bu iki silisyum birbirleriyle yaklaştırmaya başladı ama önce bunlar aynı, simetrik gibi. Birbirleriyle yaklaşmaya başlayınca Pauli amcam diyor ki bunlar böyle değil, atıyorum böyle olurlar. Bir tane daha geldiği zaman Pauli amca diyor ki mesela bu gelir artık böyle olur. Yani şu ikisi de aynı olmaz. Şöyle olur diyor mesela. Becerebildim mi? Heh. Öyle olur diyor Pauli amca. İşte ne oluyor? Silisyum atomları yan yana gelmeye başlayınca dikkat ederseniz her şey karman çorman olmaya başlıyor. Ama sanki böyle bir iskambil destesi var ve iskambil destesine kağıt sokuyormuşsunuz gibi. Ne oluyor? Sanki tüm enerji seviyeleri böyle üst üste biniyor gibi. Bazıları nokta nokta. Onları da şimdilik böyle çizeyim. Boş verin.
Bazıları düz, yani dolu, boş, boş verin şimdilik onları. Bu şekilde bir şey oluyormuş gibi oluyor. Tüm enerji seviyeleri üst üste biniyormuş gibi oluyor. Dikkat ederseniz burada bir N atom var. Şöyle bir durum var burada. Bu N tane atom için toplam kaç tane burada? 8 tane orbital var. 8 orbital var. Bir atom için 8 orbital var. Orbital. Ne bunlar? İşte 3 S2, 3P6 değil mi? Ve bunların 4'ü dolu. Neyle dolu? Elektronla dolu. Çünkü 4 tanesinde 3S2, 3P2'deki o 4 orbital dolu. Kalan 4 orbital boş. Öyle düşünelim şimdi. Şimdi ne oldu bu N atom için 8N tane orbital oldu. Yani sanki 8N tane, işte N'e 1 milyon dersek 8 milyon kağıttan oluşan bir iskambil destesi gibi düşünebilirsiniz üst üste. Ama ve bunlar şöyle işte atıyorum birinci atomun işte atıyorum işte eskiden S1'deki Jüpiter enerji seviyesiyle 9 milyon 901. atomun Jüpiter seviyesi aynı değil. Birinci atomun Jüpiter seviyesinin kendi atomu merkezine olan mesafesiyle 901. atomun Jüpiter seviyesinin kendi atomuna olan merkezine olan uzaklığı, yani enerji seviyesi aynı değil. Pauli öyle diyor. Yani Pauli'nin yalancısıyım. Peki böyle olduğu zaman şimdi hepsi üst üste geldi ama bazı atomlarda bu tek bir iskambil kağıdı gibi olsa da bazı atomlarda iki tane iskambil destesi gibi oluyor. Bazı atomlarda da böyle oluyor. Ne demek bu? Yine N atom, 8N tane orbital. Yani bazı atomlarda tek bir iskambil destesiymiş gibi görünse de bazı atomlarda iki tane iskambil destesi gibi oluyor. Hatta bunlar tam eş bir şekilde 4N tanesi ve 4N tane orbital iki ayrı orbital havuzu, orbital bulutu gibi ikiye ayrılmış iki deste şeklinde gelmiş oluyor. Ve arada da bir boşluk oluyor. Bu boşluğa biz bant açıklığı diyeceğiz. Ne demek bir boşluk? Şu demek bir boşluk. Yani ister birinci atom olsun, ister 1 milyonuncu atom olsun, onların herhangi bir elektronunun ya da gezegeninin atom mesafesi, atom merkezine ya da güneşe olan mesafesi şu arada olamaz. İşte ölçüm birimi olarak saçmalıyorum şu anda, tam saçmalıyorum. Atıyorum şurası işte 1 kilometre, şurası 1.4 kilometre, burası 1.8 kilometre. Ne olur? Mesafe 1.4 ile 1.8 arasında olamaz gibi. Yani o mesafe boşluğunda orada hiçbir şey yok. Sıfırdan 1.4 kilometreye kadar bir sürü gezegen olabiliyor. Çok saçmalıyorum şu anda, farkındayım. 1.8 ve üstünde bir sürü gezegen olabiliyor ama 1.4 ile 1.8 arasında olamıyor gibi. İşte böyle bir durum olabiliyor. Bu atomlar arasındaki mesafeye göre değişiyor. İşte bu tek bir iskambil destesi gibi olanlar metaller oluyor. İki tane iskambil destesi gibi olanlar ise yarı iletkenler ve yalıtkanlar oluyor. Yarı iletkenle yalıtkan arasındaki fark şu boşluğun bant açıklığının ne kadar büyük olması ile alakalı. Yani bu bant açıklığı çok fazlaysa yalıtkan diyoruz, azsa yarı iletken diyoruz. Az ne çok de, onu da kitaplardan bakın. Yani buradaki birim bile farklı. Yani elektron voltu yanlış hatırlamıyorsam. O az ne çok ne kitaplardan bakın. Ama özel olarak yani bir yalıtkana biz yalıtkan diyoruz. Neden? Çünkü bant genişliği çok fazla. Bir yarı iletkene yarı iletken diyoruz çünkü bant genişliği çok fazla değil. Bir metale metal diyoruz çünkü, ya da iletken diyoruz. Neden? Çünkü bant genişliği hiç yok. Bu da işte bir metal olmuş oluyor. Biz bu yukarıdaki banta iletim bandı diyoruz. İletim bandı diyoruz. Aşağıdakine de valans bandı diyoruz. Peki. Bandı, bantı, bandı neyse artık diyoruz. İşte silisyum için olan durum bu. Yani silisyum burada. Atıyorum altın burada mesela. Ama silisyum için böyle bir bant açıklığı senaryosu var. Peki buradan sonra devam edelim.